Merhaba, bu videomda sizlere Shalimar parfümünü anlatacağım. Shalimar bin dokuz yüz yirmi birde e, yapılmış ancak bin dokuz yüz yirmi beşte tanıtılmış ve çok beğenilmiş. yüz yaşında olan efsane bir parfüm. Üst notalarında turunçgiller, bergamot, limon, sedir, mandalina. Orta notalarında iris, patchouli, vetiver, yasemin, gül. Dip notalarında ise vanilya, tütsü, deri, opoponax ki bunun, e, tatlı mür diğer adı. Yoğun, tatlı, balzamik, sıcak, baharatlı bir koku. Odunsu ve reçineli, mür bitkisinin reçinesinden gelir. Sandal ağacı, tonka fasulyesi, misk, amber diğer notaları. Baskın notaları şöyle. Açılışta turunçgiller yoğun hissediliyor. Sonrasında tütsü, deri, mür ve vanilya. Vanilya çok baskın bu parfümde. Kremsi, yoğun, ciltle bütünleşen notalar bunlar. Ee, soğuk havalar için uygun, daha çok gece kokusu diyebilirim. otuz yaş sonrası klasik sevenler için bence bu parfüm. Ee, hem baharatlı hem de kremsi, karmaşık, sessiz sakin değil, bağıran çekici bir koku, e, bu parfüm. Moda olduğu dönem için söylenen şöyle bir söz varmış. Bir hanım için uygun olmayan üç hareket: tütün kullanmak, tango yapmak ve shalimar kullanmak denilirmiş. Bir zamanlar böyle tanımlanan bir parfüm için bugünlerde anneanne kokusu denmesi ise zamanın anlayışları ne kadar değiştirdiğinin bir örneği gibi. Klasik başyapıtlardan, öncülerden, sanat eseri gibi bir parfüm. Kendi döneminde tüm kokuların en devrimsel olanı ve dünyanın ilk oryantal kokusu olduğu söyleniyor. Fresh ve çiçeksi kokuları sevenler için uygun bir parfüm değil bence. Ee, bence denemeden kesinlikle alınmamalı. Ee, mutlaka bileğinizde deneyip en az yarım saat sizi rahatsız etmediyse, beğendiyseniz öyle alabilirsiniz. Çünkü ilk sıkıldıktan sonra koku oturana kadar değişkenlik gösteriyor. Kağıt üzerinde denenmemeli bence. Bileğe sıkılarak, e, denenmeli. Çünkü tene uyumu istediğiniz, e, kokuyu vermeyebilir. Bu kokuyu günlük olarak hiç kullanmıyorum ben. Sadece koleksiyonumda olsun diye aldım. Çünkü öncü parfümlerden ve bir sanat eserini sakladığımı hissediyorum dolabımda durduğunda. Ee, benim koku zevkime de çok hitap etmiyor aslında. Hatta bazen çok ağır geliyor. Ee, bazen de tek bir fıs böyle bileğime sıkıp yaklaşık bir saat geçip koku oturunca özellikle soğuk havalarda hoşuma gidiyor. Koku ten kokusuyla bütünleşen bir koku. Çok az sıkmak lazım bence. Ee, her bileğe birer fıs yeterli gibi. Shalimar birçok ünlünün de kullandığı ilk modern parfümlerden. Rita Hayworth ilk özde ile özdeşleşmiş, e, zamanında.
Ee, buram buram tarih kokan, ya çok sevilen ya da anlaşılamayan anneanne kokusu denilen bir parfüm. Ki ben buna pek katılmıyorum. Ee, güçlü kokulara karşı hassasiyeti olanlar veya alerjisi olanlar için ağır gelebilir. Ee, şişesinden bahsedeyim. Ee, Shalimar aşk bahçelerinden esinlenen bir şişesi var. Karısı için Taç Mahalli yaptıran Şah Cihan'ın yaptırdığı bahçelerden esinlenmiş bir şişesi var. Çok çok güzel, aşık olunası bir şişesi var. Ama tabii ki bu şişe zamanla değiştirilmiş. İlk halindeki gibi değil. Bence bu hali de güzel. Ee, özetle olgun, klas, kadınsı, çekici, zarif ama baskın bir koku. Bileğinize sıkın, biraz zaman verin, kokunun teninizle bütünleşmesi için sonrasında karar verin sevip sevmediğinize. Öyle ayaküstü koklayıp e, karar verilemeyecek, ilgi isteyen bir parfüm bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.